Arkadaşlar şimdi size FIFA iki bin on üçün kasma, donma gibi sorunların çözümünü göstereceğim. İlk önce tarayıcımız Google'a giriyoruz ve Origin yazıyoruz. Bu. Buna giriyoruz, bu linke tıklıyoruz. İlk önce bir programı indirmemiz lazım. İlk önce bu Origin'i indirelim. Origin. Buradan Download Origin'e basıyoruz. Buradan da Download Origin for P C. Buna tıklayıp indirip kuruyoruz. Ondan sonra zaten ondan sonra üyelik alacaksınız. Orada en altta Create Account diye bir şey çıkacak size. Oradan üyelik almanız lazım. Üyelik aldıktan sonra Origin tamamdır. Ondan sonra FIFA iki bin on üçü yüklüyoruz bilgisayarımıza. Ben ilk önce D'ye yüklemiştim ama C D'ye yüklemiştim. D'yi yapılandırdım. O yüzden D boş kaldı. Ama o zaten FIFA'yı e, diyelim bu dosya gibi içine gidiyorsunuz. Burada FIFA iki bin on üç dosyası olacak. Ona sağ tıklayıp ama sadece böyle FIFA iki bin on üç yazacak. Böyle dosya ve FIFA iki bin on üç yazacak. Böyle FIFA iki bin on üç yazacak. Yoksa bunu e, yerel diskte de direkt FIFA on üçü kes diyorsunuz. Origin'i yükledik. Nereye yüklediyseniz burada Origin Games çıkacak. Buna yapıştır diyorsunuz. Yapıştırma işlemi bittikten sonra Origin'imize giriyoruz. Origin deyip Add at Game var. Add at Games manual'e tıklıyoruz. Ondan sonra FIFA iki bin on üçün dosyası neredeyse oraya gidiyoruz. Ondan sonra FIFA iki bin on üçün e, setup'una tıklayacağız. Buraya yani. Buraya tıklayacağız. FIFA normal FIFA setup'una tıklayın. Neden? Buna bu resim, buna tıklarsanız olmaz. Buna tıklayacaksınız. Nereye yüklediyseniz FIFA iki bin on üç açılış yerine. Buna tıklayacaksınız ve aç diyeceksiniz. Ben açtım. Ondan sonra o tamam filan diyecek. Ondan sonra ayarlarımız, ayarlamalarımızı yapalım. Hmm. Ya da zor bir şey değil. Ben bunu çok bulmaya çalıştım ama yine de oldu. Sonradan buldum. Sonra FIFA config'e girelim, ayarlayalım.
Windows yapalım. Ok deyip play tuşuna basıyoruz. Altı atalım. Şimdi açılması lazım. Zaten ben her gün oynadım, açılır. Sizde de açılması lazım zaten o zaten oyunun. Açılacaktır büyük ihtimal. Hadi bilgisayara. S iki bin on bir Futbol Club. Hadi bakalım. Bakın oyun açılıyor. Bakalım devam edecek mi? Devam etmesi lazım. Zaten ediyor. Siz böyle görüntüsüne böyle bakmayın. Zaten görüntüsü tam ekran yapacağımız için iyi. Bak attı. Neden? Çünkü tam ekran yapmadık. Benim tekrar orijini yapmak lazım. Böyle sorun mu oldu? Tekrar edit game yapacağız. Edit games manual yapacağız. Yani sorunu gösteren benimkisi de olmadı. Sorunu çözeceğiz. Origin Games'e tıklıyoruz. FIFA on üç Game FIFA on üç Close, tamam, biz zaten yaptık. Bunu alta atacağız. Ondan sonra FIFA on üçün klasörünü açıp FIFA config Enus Play. Ana unuttuk ha, tamam. Buradan oyun açılması lazım. Açılmazsa e, ben tam ekran hep oynadığım için öyle açılıyor. Windows yaptık. Bir şey olmaz ama oyun sorunsuz çalışması lazım. Ekran geldi mi? Oyun sorunsuz çalıştı demek. Sizde çalışır zaten. Bakalım çalışacak mı? Lazım. Çalışması lazım. Aslında görüntüsü böyle değil. Daha güzel görüntüsü var. Ben Windows yaptığım için. Bakın giriyor. Oyuna böyle gireceğiz. Diyelim benimkisi gibi sorun olursa, girmezse oyunu atarsa tekrar orijine girip aynısını yapacağız. Evet. Buradan space diyoruz. Ondan sonra tekrar space. Şimdi size bakın böyle bir ekran geldi. C D K istiyor. Her oyundaki gibi size bir C D K istiyor. İstedi mi? Bunu yani bir tane yoksa yani bende de yoktu. Cancel diyeceğiz. Project Windows Entering C D K basıyoruz. Oyuna o zaten girecek. Ben, benim zaten vardı. Bakın. Evet, King of. Evet.
Oyun aslında böyle kasmaz. Böyle yarım ekran açtığımız için oyun biraz kasabilirsiniz. Tam ekran açacaksınız. Oyun atmaz bakın. Oyun aslında kasmaz. Ben zaten bununla oynayamadığım için ben kolla oynuyorum. Şu an bunun için yaptım. Bakın oyun sorunsuz açıldı. Yani oyununuz açılmıyorsa benim videomu izleyip oyununuzu böyle açabilirsiniz. Ben de Çılgın Games olarak size FIFA on üçün sorununu yani büyük ihtimal başarmış başarmışım diye umuyorum. İnşallah sizin oyununuzda olur.